Zabıta Teşkilatı 195 yaşında. Çorum Belediyesi Zabıta Personeli, Zabıta Haftası nedeniyle Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ı makamında ziyaret etti. Belediye Başkan Yardımcısı Turhan Candan ve Zabıta Müdürü Burhan Şahin'in de yer aldığı ziyarette Başkan Aşgın, zabıta personeliyle sohbet etti. Zabıta Teşkilatı'nın Çorum'da kurulmasının 100 yılı aşan bir geçmişi olduğunu söyleyen Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, 195. kuruluş yıl dönümünde Zabıta Teşkilatımızı gönülden kutluyorum, dedi.
İlk zabıtanın kurulması 1876 belediye olmasıyla beraber başlıyor. Şehrimiz bakımından da 100 yılı epeydir aşan, neredeyse 150 yıla yaklaşan bir zabıtanın geçmişi var. Hayatın normal olağan akışının düzenli bir şekilde akmasının temini noktasında çok önemli görevleri var ve 10 yıllardır, 100 yıl aşkın süredir de zabıtamız şehrimizde de bu görevini en güzel şekilde geçmişten bugüne yapıyor. Bundan sonra da Allah'ın izniyle yapmaya devam edecek. Tecrübeli zabıtalarımızın da katkılarıyla bir zabıta teşkilatımıza yeni bir kan olsun diye 10 tane zabıtamızı da biz KPSS puanıyla belli bölüm mezunları olmak üzere aldık. Bir yandan bizim yıllardır devam eden kendi köklü zabıtamız, yıllardır bu şehre çok güzel hizmet eden zabıtamız, bir taraftan o geçişlerle güçlendirdiğimiz, bir de bir taraftan da sıfırdan en baştan aldığımız zabıta kardeşlerimizle zabıta teşkilatımızı şehrimizde çok iyi bir noktaya taşıdığımızı, belediyemizde çok güçlü bir pozisyon oluşturduğumuz zabıtamıza düşünüyorum. Bu anlamda bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalar için teşekkür ediyorum. Beraber aşkla, muhabbetle bu şehre inşallah hizmet etmeye devam edeceğiz. 195. yılını kutladığımız zabıtanın kuruluş yıl dönümünde gönülden, kalpten hepinizin kutluyorum, tebrik ediyorum.
Zabıta Müdürü Burhan Şahin ise Çorum Belediyesi Zabıta Teşkilatı olarak güçleri yettiğince halkın refahı ve huzuru için çalışmalarını yürüttüklerini belirtti.
Zabıta birimi olarak sizi ve yönetimimizi dışarıda temsil etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar çalışmaya, halkımızın refahı, huzuru, sıkıntı olan yerlere müdahale etmeye çalışıyoruz. Şu anda iyi gidiyor. Bize vermiş olduğunuz desteklere teşekkür ediyoruz.